Rus belgelerine göre 1854 ila 1855 yılında bazı Kürt aşiretleri, 1854 ila 1855 yıllarında Rus sınırlarında yaşayan Kürt aşiretlerinin nüfusu, yaşadıkları yer, yaylaları ve liderleri hakkında bir Rus belgesi. Belge, 1854 ila 1855 yıllarında Rusya'nın Kars, Iğdır ve Erivan bölgelerinde yaşayan Kürt aşiretlerinin hane sayıları, liderleri ve yerleşim yerlerini özetlemektedir. Bu aşiretler yaz aylarında dağlık alanlarda, Pirli, Ağrı ve Elegez dağlarında konaklamışlardır. Belge, liderlik ve göçebe yaşam düzenine dair bilgiler sunmaktadır. Başlıyoruz. Redki aşireti 650 hane, Celali aşireti 150 hane, liderleri, Redki aşireti lideri Büyük Cafer Ağa, yaşadıkları yer Pirli Dağı, Celali aşiretinde, bütün Celali kabilelerine liderlik yapacak biri çıkmadığından, Rusya nezdinde resmi olarak Goli Cafer Ağa onlara da liderlik yapmıştır. Belgede ismi Büyük Cafer Ağa olarak geçmektedir. Ezidi inancına mensup Kürtler, 400 hane, liderleri Temur Ağa, Dızınoki aşireti, 200 hane, liderleri Serhınk Ağa, yaşadıkları yer Sormalu, yani Iğdır, yazın Pirli Dağı. Buruki aşireti, 700 hane, liderleri Mirza Ağa, Mamo Ağa ve Nadir Ağa, yaşadıkları yer, kışın Süregöl, yazın Ağrı Dağı üzerinden Elegez Dağı. Ezidi inancına mensup Kürtler 2, 340 hane, liderleri Halil Ağa ve Ömer Ağa, yaşadıkları yer Serdarabad ve Abaran. Eli aşireti, 100 hane, liderleri Süleyman Ağaoğlu Ahmet Ağa, Dılhelan aşireti, 130 hane, liderleri Evdal Hso, Fekoğlu, Cemaldini aşireti, 200 hane, liderleri Ali Ağa, Mılli aşireti, 150 hane, liderleri Hasan Bey, yaşadıkları yer Serdarabad ve Kars, yazın ise Eledağ ile Elegez dağlarında. Kaskan aşireti, 200 hane, liderleri Purto Bey, yaşadıkları yerler Geçevan, Saganogar ve Gölle Dağı. Bu Kürt aşiretlerinin tümünün toplam hane sayısı 3220'dir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.